Merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Takvimdeki yolcu olarak güzel işlere imza atmaya gayret ediyoruz. Umarım bu videoda faydalı olur. Bugünkü videomuzun konuları neler? Emeklilik şartları nelerdir? EYT nedir, ne değildir? Yaşa takılmadan emekli olmak nasıl mümkün olur? Vergi indirimi nedir? Nasıl faydalanılabilir? Şeklinde konularla karşınızda olacağız sevgili dostlar bu videomuzda. Eğer bizlere bu konularla ilgili soru sormak isterseniz takvimdekiyolcu@gmail.com adresimizden, Facebook ve Instagram sayfalarımızdan ulaşabilirsiniz. Emeklilik şartları nelerdir? İlk öncelikli olarak ona bir bakalım. Emeklilik şartları 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası maddelerine göre düzenlenmektedir. Peki etrafta duyduğumuz EYT nedir? Bu kanun 5510 sayılı kanun 1999 yılından önce emekli olabilmek için 25 yıl sigortalılık erkekler için, kadınlar için 20 yıl sigortalılık ve 5000 gün prim günü gerekliliği öne sürüyordu ve bu şartları tamamladığınızda emekli olabiliyordunuz. Yaşla ilgili bir kriter, bir sıkıntı yoktu. 1999 yılında bir düzenleme yapıldı. Bu düzenleme geriye doğru işletildi. Şöyle ki 1995 yılında işe girmişseniz yeni kanuna göre hareket edeceksiniz ve buna tabisiniz dendi. Ve 96 yılında, 95 yılında, 93 yılında, 90 yılında işe girenler artık önlerinde bir yaş sınırıyla karşılaştılar ve bu yaşa takıldılar. Bu yaşı doldurmaları gerekti ve bu yüzden de benim de içinde bulunduğum yaş grubunun halidir emeklilikte yaşa takılanlar. Yani sigorta priminizi doldurmuş durumdasınız bir şekilde. Çalışma 25 yılınızı da doldurmuş durumdasınız. Sadece emekli olabilmek için yaşı bekliyorsunuz. Bu kriterler nelerdir? Geçmişe dönük yapılırken bu iş kademeli olarak yapıldı. Bunları kadınlar için ve erkekler için ekranda görüyorsunuz. Bir tanesine bakarsak 1992 yılında işe giren, 92 ile 94 arasında işe giren 24-11-92 ve 94 arasındaki kişi 25 yıl sigortalı olacak. 5675 gün prim ödeyecek ve 54 yaşına gelecek ki emekli olsun. Yine aynı şekilde kadınlarda da yandaki tabloyu durdurup videoyu inceleyebilirsiniz sevgili dostlar. Yine hemen bu liste sonuna kadar devam ediyor. Artık yeni nesil işe girdiğinde gençlerimiz 65 yaşı ve 7200 prim gününü tamamlamakla mükellefler yeni kanuna göre.
EYT ile ilgili birçok haberler çıkıyor tabii. Bunu hepimiz basında da görüyoruz. Şu anda da ekrana yansıtmış olduğum birçok haberi umutla bakıyoruz, umutla izliyoruz. Ve bir kanun, yasal düzenleme yapılacak mı diye ümit ediyoruz. Çeşitli formüller, şu ülke bu ülke formülleri gibi şeyler söyleniyor ama buradaki konumuz bizim bu değil. Ama bir yasal düzenleme tabii ki benim ve benim yaş grubundaki herkesin beklentisi. Umarım da olur. O zaman da zaten bunlara gerek kalmaz. Ama bizim buradaki konumuz şu. 50'li yaşlara gelmişseniz vücut 20'li yaşlardaki gibi çalışmıyor sevgili dostlar. Mutlak suretle bir hastalığınız, tabii ki sağlıklı olanlara da Allah sağlık versin, herhangi bir rahatsızlığı olmayanlara da. Ama vücudunuz bir şekilde sağlığını kaybedebiliyor. Bu bazen şeker hastalığı, bazen tansiyon hastalığı, görme kaybı, işitme kaybı, omurgadaki deformasyonlar, bel fıtığı, boyun fıtığı ve benzeri gibi rahatsızlıklarınız olabiliyor. Ve bu rahatsızlıklarla ilgili tedavi görebiliyor olabiliyoruz hepimiz. Ama hiç aklımıza şu gelmiyor. Benim bu hastalığım bir engelli raporu almama faydalı olur mu? Örnek verecek olursak 100 şeker hastalığınız varsa ve insülin kullanıyorsanız büyük bir ihtimalle %20 engel alacaksınız. Belli bir kilonun üzerindeyseniz obez sınıfına giren, tabii ki onların kriterleri var, onları ben bilmiyorum. Sağlıkçı değilim bu arada. Yıllardır personel çalıştırıyorum. Zaten diğer videolarıma da bakarsanız hani personel çalıştırılıyor ve dostlarımızın başına gelen bilgileri sizlerle paylaşıyorum ki sizler de faydalanabilin. Dediğim gibi belde fıtık, boyunda fıtık ya da benzeri bir rahatsızlık var ise bunlarla ilgili engeller alabiliyorsunuz ve bir engelli raporuna sahip olabiliyorsunuz. Bunu da kimler yapıyor? Devlet hastanelerinde ve araştırma hastanelerinde bulunan sağlık kurullarından alabiliyorsunuz sevgili dostlar. Tabii eğer %40 ve üstünde engelli raporu alabilirseniz 3. derece engelli olmuş oluyorsunuz. 60 ile 80 arasında 2. derece, yine 80'in üstündeyseniz 1. derece engelli olmuş oluyorsunuz. Bu engelli raporunu alabilirseniz ve yeteri kadar da SGK primi ödediyseniz yaş beklemeden emekli olmanız mümkün. Bizim burada videoda bahsetmeye çalıştığımız ve dikkatimizi çeken konu bu. Yeterince prim ne demek tabii bu noktada? Biz 3. derece engellileri baz alalım. Diğer engelli dostlarımız zaten halihazırda raporu olanlar varsa buradan bilgilenebilirler. 3000 eğer 91'den önce işe girmişsek ve %40 üstünde bir rapor almışsak 15 yıl ve 3600 gün, 15 yıl sigortalılık süremiz ve 3600 gün primimizin olması gerekiyor. Yine 91-94 yılları arasında girmişsek 3760 ve 16 yıl gerekirken 2003'ten sonra girdiysek de 20 yıl sigortalılık süremiz ve 4400 prim günümüzün olması gerekiyor. Yani bu ne demek?
20 yıl sigortalılık süresi 20 yıl fiilen çalışmak değil sevgili dostlar. Zaten öyle olsa her bir yıl 360 gün sayıldığından 3600 ve 7200 gün olur. İşe başladığınız günden bu yana geçen süre sigortalılık süresidir. Bu arada çalışıp da priminizin yattığı günlerde sigorta gün sayısıdır. Bu şartları sağlayabiliyorsanız emekli olabiliyorsunuz. Bunun için de ne yapmanız gerekiyor? Herhangi bir sağlık kurulundan 182 üzerinden veya internet üzerinden randevu alıp gidip engel durumunuzu tespit ettirmeniz gerekiyor. Tabii hiçbir engeliniz çıkmazsa sağlık kurulu sizden bunun parasını, bedelini alıyor. Yani %0 çıkmanız durumunda. Zaten %0 çıkıyorsanız, yani sağlıklıysanız böyle bir talebe ya da bir çabaya da ihtiyacınız yok. Eğer değilseniz vergi dairesinden sevk alarak da ya da direkt kendiniz randevu alarak da gidip engel durumunuzu tespit ettirebilirsiniz ve bundan sonraki süreçleri de takip ederek emekli olabilirsiniz. Şimdi ben bu videoyu yapmaktaki amacım farkındalık yaratıyor mu? Gerçekten bu ilgi topluyor mu? Gerçekten bu bilgilere ihtiyacı olan dostlarımız var mı? Onları bir tespit etmek. Eğer varsa bu videoya gelen yorum, beğeni, izleme sayısına göre de yine engelli indirimi için rapor nasıl alınır, nerelerden alınır, nasıl başvurulur detaylıca. Yine rapor alındıktan sonra nerelere başvurmalı, hangi evraklar gerekir ve nasıl yapılır? Bunu yine detaylıca anlatabilecek bilgilere sahibim. Malulen emeklilik nasıl olur, şartları nelerdir, o bambaşka bir konu. Yine çalışan personelimizden bu tür şeyler de oldu. Malulen emekli olan dostlarımız, çalışanlarımız, arkadaşlarımız da oldu. Onun da detayları yine bende var ama onun oranları oldukça yüksek. Bir tek fark var. Vergi indirimi aldıktan sonra emekli olduğunuzda yeniden bir yerde çalışabilirken, şu anki kanunlara göre tabii ki, malulen emekli olduğunuzda başka bir yerde çalışmanız mümkün olmuyor. Çalışırsanız maaşınız kesiliyor sevgili dostlar. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Yeni bir sayfa açıyorum çünkü engelsiz yaşam noktasında. Gerçekten ailemizin içinde de bulunan engelli dostlarımız, kardeşlerimiz, akrabalarımız ve çevremizde olan kişilere yardımcı olmak beni oldukça mutlu ediyor. Bu konuyla ilgili soru sormak istiyorsanız takvimdekiyolcu@gmail.com mail adresimiz, Instagram ve Facebook adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Bu arada izlerken abone olmanızı çok rica edeceğim. Dataya baktığımda videolarımızı izleyen kişilerin %95'i abone olmadan izliyor. Ve bu Facebook, YouTube camiasında çok daha acemiyiz. YouTube camiasındaysa abonelik oldukça önemli bir şey. Bizim henüz 1280 civarında bir dostumuz var bugün itibariyle. Bugün 3 Ocak 2022. Bu vesileyle de hepinizin yeni yılını kutluyorum. Sağlıcakla kalın.